Merhaba indirim dedektifleri. Bugün yirmi yedi Mart'tan itibaren geçerli olacak olan A yüz birin aldın aldın aktüelini inceliyoruz. Çaykur Kamelya bir kilogram çay yüz yetmiş beş lira. Deluca yüzde yüz sürülebilir meyve iki yüz seksen gram çilek ve kayısı altmış dokuz lira elli kuruş. Metin vişne reçeli bir kilogram yüz on lira. Metin çilek reçeli bir kilogram doksan beş lira. Metin reçel bir kilogram ayva portakal gül seksen lira. Metin tatlı tahin iki yüz elli gram sade kakaolu vegan glutensiz altmış dokuz lira elli kuruş. Bin boğa çiçek balı sekiz yüz elli gram yüz doksan dokuz lira elli kuruş. Kosko sade tahin helvası yirmi gram altı lira elli kuruş. Ülker Sürmix'e peynirli çikolatalı sürme dört yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. Sarelle kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram seksen dokuz lira elli kuruş. Sarelle Dua sütlü kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram seksen dokuz lira elli kuruş. Sana klasik margarin dört çarpı iki yüz elli gram saklama kabı hediyeli doksan dokuz lira elli kuruş. Ülker tereyağı gurme margarin iki yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş. Verde Riviera zeytinyağı beş litre sekiz yüz kırk dokuz lira. Orkide ayçiçek yağı beş litre üç yüz kırk dokuz lira. Çokça haşlanmış fasulye beş yüz gram otuz beş lira. Çokça haşlanmış nohut beş yüz gram otuz beş lira. Kemal Kükrer organik elma sirkesi beş yüz mililitre elli dokuz lira elli kuruş. Natura Foods öğütülmüş Hindistan cevizi iki yüz elli gram elli dokuz lira elli kuruş. Bu hafta tatlı ve süt ürünlerinde yeni ürünler var. Özsüt Sefer Usta Şam tatlısı üç yüz elli gram elli dokuz lira elli kuruş. Danone Danissimo limon cheesecake tadında yoğurt yüz yirmi beş gram yirmi beş lira. Danone süt altı çarpı yüz seksen mililitre kakaolu ve çilekli seçenekleriyle altmış beş lira. Üstad tam yağlı çömlek yoğurt yedi yüz elli gram seksen beş lira. Üstad tam yağlı cam şişe ayran bir litre elli beş lira. Un ve nişastalar söke baklavalık böreklik buğday unu bir kilogram elli iki lira elli kuruş. Doktor Oetker buğday nişastası dört yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. Doktor Oetker mısır nişastası dört yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Dondurulmuş ürünlere geldik. Bu grupta da hem yeni ürünler var hem de güzel indirimler var. Pratico dondurulmuş ince kesim patates bir kilogram seksen dokuz lira elli kuruş. Sefer Usta Özsüt dondurulmuş tiramisu altı yüz gram yüz elli dokuz lira elli kuruş.
Bonfilet dondurulmuş dana sulu köfte dört yüz gram, bu yeni bir ürün, yüz seksen dokuz lira. Süper Fresh dondurulmuş pratik sebze sote dört yüz elli gram, yetmiş dokuz lira elli kuruş. Aş piliç, piliç kokteyl sosis bir kilogram yetmiş beş lira. Süper Fresh dondurulmuş kıymalı pelmeni mantı dört yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Lezita dondurulmuş piliç nugget bir kilogram seksen dokuz lira elli kuruş. Dondurulmuş piliç ızgara kanat yüz on dokuz lira. Ülker Hanımeller kurabiye yüz otuz sekiz gram Hindistan ceviz çikolatalı, limon ve beyaz çikolatalı adedi otuz beş lira. Ülker sekiz kek çeşitleri çikolatalı elli beş gram, çilekli elli beş gram sekiz buçuk lira. Nestle Damak çikolata ezme elli beş gram elli lira. Haribo Miami yumuşak şeker şerit yüz yirmi gram yirmi dokuz lira. Dido gofret kare çikolatalı elli beş gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Ülker paylaşmalık çikolatalı gofret yedi çarpı otuz altı gram altmış iki lira. Ülker çizi tulum peyniri ve köz biber aromalı kraker yüz yirmi gram otuz iki lira. X-Roll tam buğdaylı bisküvi yüz otuz bir gram on iki buçuk lira. Snickers ikili bar çikolata seksen gram yirmi dokuz lira. Mars bar çikolata elli bir gram on dokuz lira doksan kuruş. Milky Way Crispy Rolls gofret yirmi iki buçuk gram on lira. Twix Crispy Roll gofret yirmi iki buçuk gram on lira. Nestle Nesquik beyaz çikolatalı kaplı gofret yirmi altı virgül yedi gram on iki lira. Bounty Hindistan cevizli bar çikolata elli yedi gram yirmi dokuz lira. Ülker Altın Başak tahıl cipsi yüz yirmi gram yirmi dokuz lira. Flatzel Things kraker altmış beş gram peynirli, habanero ve lime, ekşi krema ve soğan çeşitleri on beşer lira. Ülker cevizli kremalı milföy yirmi beş gram on beş lira. Bu yeni bir ürün. Eskiden olan ürünlerden birine benziyor gibi görünüyor. Denemek lazım. Toy Joy Planet oyuncaklı şeker on gram otuz dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe Grace servis tabağı otuz santim yüz elli beş lira. Dönen bambu sunum tablası otuz beş santim, kendi etrafında üç yüz altmış derece dönme özelliği var. yüz on, yüz doksan dokuz lira. Ayaklı kapaklı servis tabağı otuz bir santim iki yüz kırk dokuz lira. Desenli pasta dilimleme ve servis seti farklı renk seçenekleriyle doksan dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe Frezya tabağı on altı santim çapında otuz beş lira.